Bugün Porçay'ın evine baskın yaptım.
Bir daha haber vermeden gelme.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz kendilerine bu sorunumuzu çözdükleri için.
Böyle verdim.
Ya, zaten şırdanın güzel olması böyle direkt ağzı doldu.
Yani gerçekten.
Sence? Ben çok beğendim gerçekten ve bir daha yiyeceğim.
Wow.
Sen?
Ben beğendim. Ben için daha çok böyle pirinçli bir şey falan bekliyordum ama.
Ne varmış?
Bu ne? Bu PlayStation şey mi?
Keyiflen. Tamam şu an rahatsız olun, çıkar. <laughs> Evimden çıkar.
Hayır, çıkmıyorum. rahatsız Oluyormuş.
Lütfen ya.
Şok şok şok.
İşim gücüm var, Allah'ını seversen.
Ne işin gücün var ya?
Bu tür durumlar için en güzel bir cevap. Ödev. Ödev çekiyorsun. Ne yapıyorsun? Ödev çekiyorsun.
Sen acaba depresyonda falan mısın? Aldatıldın falan, ne bileyim bir şeyler.
Yok, bok gibi.
Bok gibiymiş.
Sen ne düşünüyorsun porçay bunlar?
Garip ya. Yani ben hiçbir şey düşünemiyorum gerçekten. Sadece şey demek istiyorum. Her şey Her şey olacağına varır.
31.
Yani zamanla her şey.
Göreceğiz.
31 kanka, 31 de geç o.
Yani ne halde ben anlamadım.
Bence yeterli bu kadar. Artık <laughs> evimden çıkar mısın lütfen?
Hayır. Hayır, evinden çıkmıyorum. Beni kovuyor. Beni şu an kendisi kovuyor.
lütfen, Lütfen buradan git.
Gitmiyorum.
Görüşürüz.
<laughs> Hayır. Arkadaşlar gördünüz mü, beni kovuyor ya. Resmen beni kovuyor. Tam tatmin olmadım açıkçası ama yine de biraz iyi yani. Yetti gibi.
Neyi görmek istiyorsun? İyi, dayak mı yemek istiyorsun illa?
Sanki kötü yola düşmüş çocuk.
Şey tribine gömüş. Bir daha herkesle vedalaş.
Ne?
Şuranın haline bak.
Ya Boş ver bak.
ne bu ne?
Ya onlar bir şey değil. Bir şey
Boş veremem.
Kanki madem ben de alayım.
Tamam, şey de olur.
Koy çay. Çok iyiydi ama ya. Vallahi ben...
Ne itiraf edecek şu anda?
Gerçekten sevgilinle mi konuşuyorsun yoksa başka biriyle mi?
Yemin ederim sevgilim.
Gerçek sevgilisi ben.
Peki aşk hayatın nasıl gidiyor?
Bok gibi.
<laughs> Peki iyi giden bir şey var mı?
<laughs> Her şey bok gibi şu an yani şey ölmek üzereyim.
Abi bir şey söyleyeyim bir dakika. Burada en çok alkışı her zaman porçay hak ediyor. Adamı resmen...
Hayır bak çekerken çok eğlenceliydi.
Kanka yayınlarım yayınlarım.
Ama ne gerek var yani başka insanların buna şahit olmasına.
Ama adam çok hak etti abi bak, küfür yedi. Milletin kucağına oturdu. Bir güzel çayını döktü. Çay döktü.
Ben keyif sigarası yakıyorum.
Burada neler yazıyor şurada?
Onları lütfen kamerada göstermeyin. Hayır.
Ay, göstermek istiyorum ya.
Orada hayır. İleriki videolarımın şeyleri var.
Çok büyük başarı.
Yani insan bayağı hevesi kırılır ya. Tam video atacaksın 15 milyonu kutlamak için falan. Ah, iftar.
Tam dışarı çıkıp gezeceksin.
Aynen.
4 yıl 2 ay hapis yiyorsun.
Aynen öyle.
Daha çok evet.
Hevesim kırıldı ya.
Geç geldi. Sen ne diyorsun sana? Bu arada geçen program...
Hadi bakalım.
Gerçek ismin nedir abi?
Aga ya şimdi
Pas da diyebilirsin. 2 pas hakkın var. Ama diğer soruları bilmiyorsun.
Kaçıncı sorudayız?
9'dasın. Yani kumar gibi bir şey şu an. %50 %50.
Ama sen özel hayata dair soru sormayacağım demiştin.
Abi özel hayat mı? İsim ne zamandan beridir özel hayat? Sen nasıl bir hayat yaşıyorsun?
Pas.
Dinliyorum falan dinliyorum sanki başka birine sövüyormuş gibi geliyor. Güzel oluyor. Beğeniyorum.
Sağ ol. Yapıyoruz biz de. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Artık gider misin evimden?
Bakın arkadaşlar beni kendisi seviyor ve biz şu an tokalaştık, anlaştık. Aramızda hiçbir sorun yok. Evine geldiğim için de çok mutlu. O zaman ve veda edelim biz.
Gidin.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı falan unutmazsınız umarım. Hepinizi çok seviyorum. Sizi öpüyorum.
Tamam Uzatma, uzatma ya.
o da öpüyor.
Allah'ını seversen ya.
Tamam tamam abi yapma. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Abone olun. Olmak istemiyorsanız da sorun yok. Başka kim abone değil biliyor musun? Stalin.